Arkadaşlar. Bugün yeni gelen kıyafetlere bakacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar diğer güncelleme herhalde yaz olacak. Çünkü yazı işte gelmiş. Arkadaşlar açılsın.
Yes.
Arkadaşlar tuvalete dönüşme şey gelmiş. Bakın çıktı arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar en son balerin şeyini balerin şeyini çekmiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyorum.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar hemen başlayalım. En son e, bu bulduğum balerin kıyafetini gösterirken o nasıl oldu? Arkadaşlar birisinin isteğini kabul ettim. Ama sonra kabul ettim. Fotoğrafı çektim. Öyle o bak oldu arkadaşlar. Ama yapılması zor. Ben bilmeden oldu arkadaşlar bunu. Aa, evet arkadaşlar bu araba da gelmiş. Hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar. Bakın burada var. Bakın. Muhteşem devasa paket. Böyle. Oha birleştirilmiş. Bakayım. Güzel. Çılgın kamyon.
Ay gelme.
Evet bu var gösterdiği.
Gelme.
Evet. Hal Halloween stili, Halloween tarzı set. Bu da böyle görünüyor arkadaşlar. Bu da sopa. Bu da erkek kıyafeti. Bu da e, distotik mobilyaları. Dispotik. Evet arkadaşlar böyle. E, kıyafetlere bakalım. Bakın arkadaşlar bu gelmiş. Tuvaletör. Oturmadan önce bir kontrol et. Karlı eğlence vardı zaten. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Ee, şu kıyafetim vardı. Kıyafetlerden bir şey vardı arkadaşlar. Nerede? Bir dakika yok. Bir dakika ben görmüştüm. Hayır yok, bir dakika şuradan bakalım. Ha evet hayır arkadaşlar paketlerden. Bu gelmiş arkadaşlar. Yaz kamyonu gelmiş üç yüz T L. Sonra kadın kız şey gelmiş böyle arkadaşlar. Ben böyle görüyorum. Kadın kız yaz kıyafeti. Erkek yaz kıyafeti gelmiş böyle.
Sonra böyle arkadaşlar. Bu da kadın kızı kıyafeti, diğer kız. Evet, yeni güncellemede böyle bir şey olacak arkadaşlar. Güvenlik flicker de. Aa, flicker'ın paketi de gelmiş. Flicker seti. Kın. Şık. Bu aralar Flicker'da şık olmaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle yüz seksen elmas. Bir de böyle hafif Flicker özel uçağı var. Evet böyle. Bunlar var mıydı? Yok. Ee, bu yoktu. Kıyafetler yoktu. Bu da yoktu. Yok, vardı. Ama kıyafetler yoktu yine. Evet arkadaşlar böyle. Bir de benim para biriktirmem lazım arkadaşlar. Binek pet yapamıyorum. Neyse böyle arkadaşlar. Evde gelmedi. Gelmemiş arkadaşlar. Evet böyle. Ben Rogue. Ne alaka? Evet arkadaşlar böyle. Yeni kıyafetleri keşfettik. Bugün kanalım için video çektik. Sizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar abone olursanız like, like atarsanız unutun. Like atarsanız çok sevinirim. Bir dakika arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olun. Evet böyle arkadaşlar. Evet neyse, boş verin. Şunu çıkalım. Hı? Bir dakika, çıkılmıyor. Heh, çıkıldı arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen. Neyse. Böyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun ya. Bugün para kazandım. Bu arada arkadaşlar abone olursanız like atarsınız. Tek renk pembe çekeceğim. Bir günüm öyle geçecek. Evet böyle. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben yeni hesap açabilirim bir şeyler almak için. Abone olun, like atın, almayayım. Kreatör olayım. Yine hesap açmayayım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu tavşana bakın. Ay çıktım arkadaşlar ya. Çıkıyordum az kalsın. Arkadaşlar bu tavşana bakın. Bu tavşan bir, bir gün ağlıyor. Bir gün üzülüyor. Bir gün gülüyor. Mesela şimdi yılbaşı güncellemesinde bu gülüyordu. Hatta şapka takmıştı. Ağlıyordu herhalde. Evet ağlıyordu. Evet arkadaşlar. Short çekmemi isteyenler abone olsun ve like atsın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakın bu, bu videoyu da Maya izlesin. Keşke Maya izlesin videomu. Baksanıza şöyle. Arkadaşlar bir de bir de arkadaşlar o bug'ı ben Buğulem'le bulmadım. O kendisi olmuş. Kıyafetleri de kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim ağlıyor, özür dilerim. Bir dakika, bu ne yaptı? Bir dakika. Arkadaşlar ya o balçıklı köpek vermişti. Geri şey yaptı. Ya sus. Neyse arkadaşlar boş verin.
Lan lan bir
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet.
Baran go!
Arkadaşlar oyundan çıktım, özür dilerim ya. Kız bende böyle şeyler oluyor. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar short çekeyim mi? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ay reklam çıktı. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Bay bay.